Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber benim kullandığım programları inceleyeceğiz. Ben video çekerken herkes soruyor bana arkadaşlar. Yani hangi programları kullanıyorsun? Ben de bunu video çekerek size kanıtlamak istiyorum arkadaşlar. Yorumlarda etkili olmuyor yani, yorumlara yazdığım etki etmiyor. Yani arkadaşlar diyor nasıl kullanıyorsun? Benim ilk kullandığım program arkadaşlar Action, yani Mirillis Action. Mirillis şirketinin yaptığı Action programı bu arkadaşlar. Çok harika bir pro- program. Buradan hangi kalitede çekmek istiyorsanız çekebiliyorsunuz. Yani yedi yüz yirmi p, dört yüz seksen p, bin seksen p, A V M çekmek istiyorsunuz. Ama M P dört çekerseniz dört yüz seksen p'de çekmek zorundasınız. Sonra video frame rate, F P S oranını ay-, ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar burada. Sonra burada işte mikrofonun kaydedilmesini soruyor arkadaşlar. Burada da eğer video başka yere kaydederseniz sesinizi hangi formatta kaydetsin onları seçiyorsunuz. Sonra benchmarking işlemi var arkadaşlar. Bu da oyundan alınan F P S oranını test ediyor arkadaşlar. Sonra bu da resim çekmek için. Sonra özelliklerde arkadaşlar oyuna videonuzu koyabiliyorsunuz. Mesela kameranız varsa buradan şu benim gösterdiğim simgeden koyabiliyorsunuz. Mesela burada göstereyim size. Always Record. Mesela benimki A dört tek kamera. Mesela şurada göstereyim. Açılsın kameram. Bir dakika arkadaşlar. Ama arkadaşlar benim göz-, görüntümü göstermeyeceğim tabii ki de. Açılmadı mı ya? Açıl be oğlum, açıl ya. İşte böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bazen olmayabiliyor yani. Ama oyunlarda kesin rahatlığı olabiliyor. Ama oyunlarda F P S düşmesine de neden olabiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan da kısa yol tuşlarını ayarlayabiliyorsunuz. Settings var, ayarlar. Burada hangi kalitede çekmek istiyorsanız onları seçebiliyorsunuz. Sonra video size göstermiş. Burada sesinizin, yani bu mikrofonu seçebiliyorsunuz. Burada mikrofon sesinin ne kadar çıkmasını gerektiğini ayarlıyorsunuz. Mesela hiç çıkmasın diyorsanız sıfır alıyorsunuz. Çok çıksın diyorsanız yüzü alıyorsunuz arkadaşlar. Burada da hoparlör, yani oyundan gelen seslerin, oyundan veya başka bir yerden gelen seslerin toplandığı yerler, yani toplandığı sesin ne kadar olduğunu ayarlıyor. Bu da arkadaşlar böyle ayarladım ben. Evet. Burada da resim ayarları var ya da F P S oranının durduğu yer. Mesela şurayı seçeyim, şurayı seçeyim. Bu da arkadaşlar export, yani converter yaparken ne kadar durması gerektiğini. Burada da kısa yol tuşları arkadaşlar. Ben ayarladım bunları.
Arkadaşlar şimdi bu programı bitiriyorum. Şimdi diğer bir programımız ise Movavi Video Converter arkadaşlar. Bu Movavi Video Converter yani video oranını ayarlamanızı sağlıyor arkadaşlar. İki tane programımız var zaten. Biri Mirror Section, biri de Movavi Video Converter. Movavi Video Converter. Arkadaşlar bu program yani Video Converter dediği için yani dönüştürme programı. Örneğin ben bir tane videomu göstereyim arkadaşlar. Varsa eğer. Yok arkadaşlar. Kitaplar. Ha evet varmış. Örneğin şunu açalım arkadaşlar. Geliyor mesela. Burada arkadaşlar high. Yani buradan ayarlıyorsunuz ama bunu şuraya getirin arkadaşlar. Normalde çekin. Buradan arkadaşlar size ayarlarını göstereyim. Burada format, formata getirin arkadaşlar. Formatlar. Sonra burada H D videoyu seçin arkadaşlar. H D videoda da H D video H H iki yüz altmış dört H D video yedi yüz yirmi p on altı virgül on altı bölü dokuz. Bunu seçin. Yani en iyi ayar bu yani. Size göster. Sonra Converter'a bastım mı convert ediyor arkadaşlar. Böylece daha kısa sürede ekleyebiliyorsunuz bunu. Bu çok güzel bir program, size tavsiye ederim. Şimdi bunu da kapatalım. Arkadaşlar eğer videolarınız çok uzun olursa yani bir saat falan, size o zaman bir tane daha program göstereceğim. Benimki Windows sekiz olduğu için. Evet. Boilsoft Video Splitter arkadaşlar. Bu programı gösterecektim size arkadaşlar. Açılsın. Bu arkadaşlar Freeware sürümlü geldi. Ama çok hızlı yapıyor. Mesela buradan açalım. Bu değil arkadaşlar. Ee, videolar, Movie. Bunu seçelim. Mesela. Evet. Burada arkadaşlar split info deyin. Yani buradan hangi dakikalar arası seçildiğini şey yapın. Siz seçebilirsiniz. Ama buradan ben iki tane ikiye ayırsın mesela. Eğer iki saatlik çektiyseniz burayı dört yapın. Öyle yani size kafanıza göre yapın arkadaşlar. Ben iki yapayım arkadaşlar. Split now diyelim. Nereye atsın? Masa üstüne atsın arkadaşlar. Şimdi burada direkt stream cut. Cut. Yani direkt yapacak. Bir de hıp hızlı yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen gidiyor. Yani yanlış yaptığı da yok herhalde. Evet bitti. Mesela bakalım bu ne kadar. Açalım mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz dakikalık bir videoydu. Bunu dört yani yarım saatine bölmüş. Yarı, yarıya bölmüş. Bunu da, bu da Bazen hata verdirtiyor arkadaşlar. Ama siz böyle yaptırın dediğim gibi. Kapatalım bu programı da. Aa evet, açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da dört yirmi dakika, dört virgül yirmi dakika. Evet, böyle. Size anlatmak istediğim bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ben torrent, torrent canavar nokta, torrent canavar nokta com'dan Ertpo elli sekiz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.